Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taner. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar neyin duyurusunu yapacağım diye söyleyeyim hemen. Bugün arkadaşlar Furkan'la birlikte açtığımız ortak kanalın duyurusunu yapacağım. Bugün de neden hani ortak kanal açtık? Öncelikle onu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar Furkan'la ikimizin hani aktifliği düşmüştü, bayağı bir videodur atamıyorduk falan filan. O yüzden aktifliğimiz düşmüştü arkadaşlar. Şimdi biz de bir yeni kanal açtık arkadaşlar ve yeni kanaldan daha çok hani böyle aktiflik iyi tutarak, hani nasıl diyeyim, 3 günde bir falan video atarak hani aktifliği ayakta tutmaya çalışacağız arkadaşlar. O yüzden böyle bir kanal açmaya karar verdik. Öbür kanalları bunu da söyleyeyim, kapatmadık arkadaşlar. Sadece ne oraya duyuru videoları gelecek. Bu arada arkadaşlar bu kanalları ikimizin de kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yani bu videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu kanalda arkadaşlar abone olursanız bizi çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bu kanalda dediğim gibi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Abone olursanız bizi çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.